Çok güzelsin. Oh. Bu elbise zor çıkmıyordur umarım.
Yani ben kolay giydim.
O zaman gidelim hızlıca yemeğimizi yiyelim, odamıza dönelim. Hadi.
Hı hı, harika fikir.
Hadi. Ceylin hadi.
Tamam geliyorum. Oha. Nasıl buldun sen burayı?
Buyurun. Daha önce gelmiştim.
Daha önce gelmiştin.
Şöyle.
Hayır. Burası erkek erkeğe olmaz. İş için olmaz. Ne saklıyorsun sen benden?
Asla hiçbir şey. Üç erkek arkadaş geldik. Sonra burayı gördük, böyle romantik bir yer. Hastamız var dedik, kaçtık. Yani kaçmaktan beter olduk.
Ben bir tuvalete gideyim geleyim.
Bir sipariş verelim, öyle gidersin.
Sen ver ya. Ben her şeyi yerim zaten.
İki dakika Ceylin, sipariş verelim, öyle gidersin.
İyi tamam.
Teşekkür ederim.
Aramışsın Çınar.
Abla, bunların elinde görüntü var. Her şeyi de kaydetmiş bu yer. Kabak gibi de ortadayız ya.
Ne diyorsun ya sen? Parlanın vurduğu belli mi peki?
Evet, evet anlaşılıyor. Her şey anlaşılıyor ya. Ya bu olayların arkasında Yekta yok mu? Bu arkasında Yekta yok mu abla? Sen bana onu söyle. Niye ben bunun gidip gırtlağına çökmüyorum ya? Niye ben bunun gidip belasını ya?
Bir planı var. Bir planı var ama ne? Ay niye sakladı ki bu zamana kadar?
Abla ben bunun artık planlarından yoruldum. Gerçekten çok sıkıldım ya.
Dur tamam bir dur. Sakin ol. Bir sakin ol.
Özledin mi beni? Yarın tüm gün bürodayım, yenisinde. Konum atıyorum, istediğin zaman gel.
Tamam ben halledeceğim. Sen bir şeye bulaşma sakın. Bak sakın diyorum tamam mı? Sakın. Hiçbir şey yapmayacaksın. Duyuyor musun beni? Alo.
Tamam abla. Tamam, tamam. Nasıl diyorsan öyle olsun. Tamam. Tamam, tamam.
Çok güzel, alsana bak. Çok güzel, müthiş.
Hı hı, birazdan yerim, koysana.
Yol boyu açım dedin.
Abi biraz daha ister misiniz?
Bir müsaade eder misin?
Çok güzelmiş.
İyi misin? Hayır, afiyet olsun da erkenden çarpılacaksın. Yemekler şahane, ortam güzel. Tadını mı çıkarsak? Ceylin?
Ilgaz beni evimize götür. Hayır ben burayı pek sevmedim. Pek enerjisi bana iyi gelmedi. Evimize gidelim mi?
Yarın sabah oradayım, çözelim şu işi. Tamamdır. İyi misin?
Bilmiyorum. Yani içime sinmiyor. Yani sanki şurama koca bir taş oturdu, böyle nefes alamıyorum. Evet seninle olmak çok güzel. Böyle yalnız beraber olmak çok güzel. Dünyanın en güzel yerlerinden birindeyiz ama maalesef insan iç sıkıntısını nereye gitse oraya götürüyor.
Dedem yüzünden mi?
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi. Allah Allah. Kim bu sabah sabah ya?
Ceylin Erguvan Kaya.
Evet benim, buyurun.
Paketiniz var.
Paketim var. Ee, nereye imzalayayım?
Buyurun. İyi günler.
Teşekkürler. Allah amma ağırmış ya. Bu ne?
Bilmem, sana gelmiş galiba, öyle duydum. Dur ben karıma yardım edeyim. Güçlü, kaslı kollarımla.
Kahramanım. Bakalım bakalım.
Aç bakalım neymiş.
Gerçi sürprizleri de hiç sevmem.
Hmm.
İnsan neyle karşılaşacağını bilemiyor ama bazen de severim. O yüzden biraz duygularım karışık. Ama bunu bayağı merak ettim.
Aç bakalım.
Şimdilik şunları atayım. Aa, ben seviyorum diye mi aldın? A, tabii şimdi anladım o mail trafiği, sonra o vadideki üşümem falan hepsi birleşti.
Yani.
Çok teşekkür ederim. Hmm.
Anlamadım ya, böyle kuru kuru mu? Bir teşekkür. Ha?
Hayır.
Aa.
Böyle tatlı tatlı.
Evet. Şimdi kuralım bakalım. Ops. Şimdilik şöyle koyuyorum, gel yardım et.
İyiyim. Hı.
Al bakalım kabloyu.
Ver bana.
Ha. Bir sesini dinleyelim bakalım. Sonra koyacağımız yeri buluruz.
Sen nereye koymak istiyorsan koy. Senin evin.
Duymamış olayım, o ne demek şimdi? Burası bizim evimiz, ikimizin. Hatta şimdilik belki sonra üçümüz olabilir, dört, beşimiz.
Abartma.
İyi hadi patlat bakalım bir şarkı.
Hadi dur. O zaman sabah gözümü açtığım şarkıyı açıyorum şu an.
Neyle açmışsın bakalım. Yalan söyleme bana, gözlerin anlatıyor her şeyi. Yalan söyleme bana. Yalan söyleme bana, gözlerin anlatıyor her şeyi.
Zaten yoktur nedeni. Uzak düşmüşüm Aklım fikrimden.
Adliyeye mi bırakayım mı?
Ha yok ofise ben geçerim.
İyi. Ofise bırakırım o zaman.
Yok ya gerek yok ben giderim.
Hava soğuk, yağmur yağacak. Gel bırakayım işte.
Allah Allah. Ilgaz yolundan olma diye söylüyorum.
Sen kaçıyor musun benden? Ha? Ellerin de buz gibi olmuş.
Niye kaçayım ya? Ayrıca o kadar soğukta değil ama.
Ben tutmasam soğuk bir kere. Hadi bakalım. İtiraz kabul etmiyorum. Gel bakalım. Allah Allah. Yapmadığımız şey sanki. Ceylin, iyi misin?
Ha dalmışım öyle ya.
Bütün yol konuşmadın da.
Ya şimdi hava değişimi falan oradan buraya geldik ya bir sarstı beni. O yüzden. Hadi görüşürüz savcım.
Hadi görüşürüz akşam. Kolay gelsin.
Sana da.
Dinliyorum, buyurun.
Neredesiniz?
Adliyede.
İpin ucundan tutabildik mi başsavcım?
Yavaş yavaş ya. Yavaş yavaş.
Olsun güzel. Geliyorum ben de.
İyi.
Hayırlı mesailer Sayın Başsavcım. Komiserim.
Ah dur, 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 dur lütfen. Aa hayret durdu. Çok sağ olun.
Hem o saftır, kanar her şeyi. Bir düşünsene ne hale gelir o. Kaç yaşında girer, kaç yaşında çıkar.
İnsanın gönlü el vermiyor. Adam yaşlı, hasta. Böyle hapishane köşelerinde filan. İki ucu beter değnek. İçim parçalanıyor evet. Ama gönlüm önce can diyor. Çok küçük.
Ben buraları bilirim. Çiçek gibi girersin, çalı gibi çıkarsın. Kimse girdiği insan değildir burada.
Parla bir adım öteme giderse yaşayamam ben. Hiç düşünmem. Kıyarım canımı, kızımı karanlığa, beni de toprağa gömersin. Bil diye söylüyorum.
Çınar, Parla'yı yurt dışına kaçırmamız gerek. Pasaport lazım.
Emirleriniz savcım?
Eren ne yaptınız? Ne aşamadasınız bilmiyorum ama hiçbirine gerek kalmadı. İki saat sonra benim evin orada buluşalım. Varsa da söyle, ikinizin gelmesi önemli. Ama önce iki saat verin bana, olur mu?
Emir anlaşıldı savcım. Nasıl emrederseniz.
Anne hemen şimdi gel. Çınar'a mı geldin?
Hayır sana.
Bana nereden biliyorsun ki burada olduğunu?
Ya bu uygulama vardı ya, indirdik hani. İşte ulaşamayınca. Hadi eve gidelim.
Yok, benim ofise gitmem gerekiyor.
Halledersin sonra.
İşler birikti ya Ilgaz, o yüzden.
Konuşmamız lazım hadi.
Sormayacak mısın?
Söylemek istersen söylersin diye düşündüm.
Teşekkür ederim. O zaman eve kadar konuşmasak daha iyi olur.
Nasıl istersen.
Bir şey ister misin? Ee, Ceylin, dün bana bir mail geldi. Kaynağını henüz tespit edemediğimiz bir iddiada bulunan bir mail. Serdar'ın gerçek katilinin başkası olduğunu söylüyor. Bugün de yeni bir mail geldi. Bu iddiayı ispatlıyor. Şu an sana hayatının en büyük acısını vereceğim ve bunu yapacak olmak beni kahrediyor. Serdar'ı öldüren dedem değil, Parla'ymış. Sen biliyor muydun? Ne zamandan beri?
Erken geldik sanki başsavcım ya.
Geç gelmekten iyidir. Ki hiç sevmem. Erken gidip beklerim daha iyi.
E tamam, bekleyelim madem.
Yani.
Ilgaz ben olmaz dedim, çırpındım. Deden yapma zaten ben ölüyorum dedi. Annem Osman'ı herkes beni ikna etmeye çalıştı yemin ederim. Sanki bunun sebebi benmişim gibi. Ilgaz biliyorsun bizim evden çok cenaze çıktı, çok kaybımız var. Ablam kendimi öldürürüm dedi. Ben öğrendiğimde o kadar geçti ki hiçbir şey yapamadım. Elim kolum bağlandı resmen.
Neden bana söylemedin ilk öğrendiğin anda?
Ilgaz yemin ederim ben söylemek istedim, saklamak istemedim. Saklamak istemedim ben. Hatta kahrımdan öldüm. Sen sen gidelim deyince ben gelmek istemedim. Çünkü yüzüne nasıl bakacağımı bilmiyordum. Ilgaz lütfen benim yerime koy kendini. Lütfen beni anlamaya çalış. Ben arada kaldım, mecbur kaldım. Yemin ederim mecbur kaldım. Yapmak zorundaydım.
Değiştiğini sanmıştım.
Hayır ben değiştim. Ben değiştim yemin ederim değişmek için çabalıyorum. Ama fırsat vermiyorlar bana. Hayat izin vermiyor resmen. Benim işe yaramaz ailem bana baştan söyleseydi ben sana gelip söyleyecektim zaten. Belki de bunları hiç yaşamayacaktık ama ben değiştim yemin ediyorum, çabalıyorum bunun için.
Bu saklama durumuyla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Bunu sonra konuşuruz. Şimdi olacakları biliyorsun. Pars ve Eren gelecek. Onlara görüntüleri vereceğim ve yasal yol neyse öyle ilerleyeceğiz.
Hayır hayır. Ilgaz sana yalvarıyorum. Parla daha çok küçük. Ilgaz lütfen yapamaz orada o. Lütfen yapamaz orada. Lütfen yalvarıyorum sana.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Varsa'yla da söyleme kimse bilmesin. Lütfen kimse bilmesin.
Ceylin. Nasıl yaparım Ceylin? Ben bunu bilip içimde nasıl uyuturum?
Birinin hayatı için Ilgaz. Ilgaz bak o benim kanımdan canımdan. Eğer onu benden alırsan ben kanarım.
Ne dediğinin farkında mısın? Adaleti yanıltalım, kandıralım mı yani? Onu mu diyorsun?
Hayır genç bir kızın hayatını kurtaralım diyorum.
Ya bizim kararan vicdanımız ne olacak? Utancımız? Senin dediğini yaparsam ben yaşayamam Ceylin. Benim inandığım bütün değerlere ters. Nasıl gider o koltuğa otururum, yapamam. Mesleğime ihanet edip, kendime ihanet edip o cübbeyi bir daha giyemem.
Yaparsın Ilgaz. Ilgaz benim için yapmışsın. Sen hayatına devam edebilirsin ama Parla daha küçücük. O orada yapamaz. Nereden baksan en az bir on beş yılı var. Dava sonuçlanana kadar beş yıl geçer. İçeride beş yıl. Beş yıl ne yapar? Bir yıl ıslah evi sonrasında cezaevi. Oradan nasıl çıkacağını bir düşünsene Parla'nın. Düşünsene Parla'nın oradan nasıl çıkacağını.
Mevzu meslek değil. İnancımız. Hayır, mesleğimi bırakırım. Ama sen beni her şeysiz bırakmak istiyorsun. Yapamam, yapmam Ceylin. Yapmam Ceylin. Parla'nın zarar görmemesi için, ailen için ne gerekiyorsa yaparım. Bu acıyı seninle çekerim. Ne, ne mücadele vermemiz gerekiyorsa yaparım, mesleğimi bırakırım. Öl de öleyim ama bunu yapamam Ceylin. Bu dediğini yapmak adaleti yanıltmayı bırak, dünyaya bir kötülük yapmak demek. Evet, adalet yok ve olmayacak demek. Bir umudu, ışığı söndürmek. Peki Parla'ya ne öğretmiş olacağız? Yalanıyla yaşamasını mı? Benden önce bir Parla'ya sor bakalım, vicdanı rahat mı? Ömrü boyunca bununla yaşayabilecek mi? İnan bunu gizlemek en çok Parla'ya yük. Belki farkında değilsiniz ama size de olacak. Adalet duygusunu kaybeden er ya da geç kendi dengesini de kaybeder Ceylin.
Tamam. Tamam peki sen kazandın. Senin adaletin, senin inancın kazandı, tamam. Parla'yı teslim edeceğim sana. Dünya özgür kötülerle kaynarken sırf sen adaletliyim diyebilesin diye gözüne batan Parla'yı teslim edeceğim sana ama ben teslim edeceğim. Ben teslim edeceğim. Annemlerin yanına gideceğim. Onlarla konuşacağım. Onları hazırlayacağım. En azından bir gece beraber uyuyacaklar. Sonra ben gelip teslim edeceğim sana, tamam mı? Söz veriyorum sana.